Hadi oğlum çabuk lan çabuk. Hadi. Sırf bir inat uğruna saatlerimizi yedin. Bizi burada aç ettin. Sivilce bastı her tarafımı. Sen biliyor musun benim saatim ne kadar değerli?
Markası ne gülüm? Söyle alalım.
Ha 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 ha. İşte tipik bir burjuva esprisiyle karşı karşıyayız Çeto. Senin paran yetmez benim koluma bir şey takmaya.
Senin bir stresin var ama çözemedim. Bu kadar stres yapma gülüm, erken ölürsün.
Stres benim değil mi kardeşim? İstediğim zaman ölürüm. Sana ne? Çetin, çabuk taşıyın bu bidonları. İdeolojik bir çatışma içine girmek istemiyorum.
Tamam başkan.
<laughs> Bana bak, sen neyin başkanısın?
Çekme beni çatışma içine, gelmem.
Yok gülüm yok. Sen bu sinirle ticaret yapamazsın. Ama ben seni sinirini alırım. Sen iki sevkiyat daha yap, sinir minir kalmaz. Olmadı bunları toza çevirdiniz mi, ilk partiyi sen dene.
Hadi hadi.
Bana bak Bulut Yalçın. Ölüm listemin ilk beş sırası dolu. Altıncı sırada da seni benimle muhatap eden o ayı oğlu ayı var. Seni yediye yazıyorum.
Eğer listenin birinci sırasındaki ismi söylersen, bir dahaki sevkiyatta sana tek bir zorluk çıkarmayacağım.
Yemin et.
Sana yemin etmeyeyim, söz vereyim.
Polat Alemdar ve işbirlikçi ajanları var.
Bak Polat Alemdar'a bir şey demem. Ama o işbirlikçi arkadaşlardan Memati'yi bir ayır.
Çetin, Memati kim?
Abi benim gibi sağ kolu.
Ee, ne olmuş Memati'ye?
Onu öldürme, İlk sevkiyattan para almayacağım.
Kardeşim, ben senin aile içi dengene karışıyor muyum? Sen benim örgüt içi dengeme karışıyorsun.
Ya karıştırma aile örgütü. Al gülüm ver gülüm dedim ben sana. Ticaret bu.
İyi. Ha bir eksik ha bir fazla. Ama ben de merak ettim. Niye ölmesini istemiyorsun? Akraban mı o işbirlikçi senin?
Yok, ölmesini istemiyorum değil. Başkasının öldürmesini istemiyorum.
Sen şimdi benden canlı mı istiyorsun Memati'yi? Ya ne yapmamı istiyorsun?
Memati'ye karışma diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Başkan, hazırız.
Çetin, şoföre söyle bizim tampondan ayrılmasın. Yolda bir problem istemiyorum.
Tamam başkan.
Senin ricanı da bir düşüneceğim.
Sağ ol başkan.
Başkan, niye örgütsel sırları söylüyorsun Polat Alemdar falan diye?
Sanki sen çenen tutuyorsun da. Ulan o kadar sana sorgu teknikleri öğrettim. Memati kimdir diyorum. Sanki ben bilmiyormuşum gibi hemen atlıyorsun oradan. Benim gibi, benim gibi. Kro. Bil lan! Terbiyesiz.